<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft CubeCraft'ta Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videomu görmemiş olabilirsiniz. Bunu izliyorsanız şu an önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Hemen geçelim videomuzun konusuna. Arkadaşlar bugün yine Skywars oynayacağız. Yani aslında pek bir şeyimiz yok. <laughs> Şimdi CubeCraft'a giriyorum. CubeCraft'ın Skywars'u bence en iyisi. O yüzden CubeCraft'a giriyorum. Şu an giriyor. Herkes Steve olarak görünebiliyor bazen. Önceki videomda öyle oynadım zaten. Herkes Steve. Kimsenin farkı yoktu birbirinden. Bu roundda da öyle olursa artık. Abi yetti ama. Hep böyle mi olacak artık anlamıyorum. Hep böyle mi göreceğim herkesi ben artık? Bu sunucudadır desem başka sunucularda oynarım. Video için başka sunucularda oynarım ama yani bütün sunucularda oluyor bana. Arkadaşlar ben bu oyunda bir taktik yapmayı planlıyorum. Bu oyunda şey yapacağım. Yani nasıl desem bir çit taktiği. Abi adam hiç yapmamışsınızdır iddiasına varım. Bunu size göstereceğim. Skywars oynuyorsunuz arkadaşlarınızla veya online filan. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Ben size önerir miyim? Evet. Kendimi çekiyorum. Niye önermeyeyim? Şöyle güzel setimizi alalım. Setimiz de şu an iyi. Koruma moruma bakmıyorum. Umurumda değil o. Şurada bir 8 vursa iyi olurdu da. Şimdi arkadaşlar taktiğe geçiyoruz. Yolu taştan yapacağım. Şimdi şunlardan sopa yapalım. Arkadaşlar bu kadar yeter. Çit. İki çit lazım aslında zaten bize. Evet. Neyse. Zaten önemli değil. Şimdi arkadaşlar kazmamız yok değil mi? Balta da yok. Neyse. Neyse. Şuraya bakın. Koyuyorsunuz. Kır şunları.
Gelemezler. Gelemezler. Harbi diyorum, gelemezler. Bu çiti onlar bakmıyorken yaparsanız. Hayır hayır hayır. Kır şunu. Gerizekalı. Heh, geçemiyor arkadaşlar, gördünüz. Yatır aşağı onu kanka. Hadi. Ya oğlum bütün planımı bozdu bu. Altın elma yiyor. Gelmiyor. Çok gıcık oldum arkadaşlar. Şu adama. Ay yukarıdan geliyor. Kaç kaç. Neyse arkadaşlar, deneme 1 2 3. Yeterince yapamam da. Bir 8 blok koydum en azından, onu gördüm. 47 idi, 39'a düştü. Arkadaşım da yani neyse arkadaşlar. Şöyle devam edelim de. Takım arkadaşım nerede? Şurada. Cubecraft'tan ayrılmış Bronco. Neyse arkadaşlar. Şu an videoda olduğum için katılamıyorum ona. Videodan neyse. Oo. Bunun nadir oldu. Bunun nadir olduğunu biliyorum ben. Elmas chestplate'in daha buradan. Yani. Oy. Arkadaşlar gerçekten çok şanslıyız. Ama bir sorun var. Full demir set koruması bile yapmıyor. Niye? Çünkü pantolonumuz yok. Bacaklığımız yok. Öyle deniyor galiba. Bir de genellikle kimse şuraya bakmıyor. Size söyleyeyim ben. Daveti atıp duruyor da giremiyorum hemen. Tamam, burada. Şimdi şöyle gidelim. Takım arkadaşımız bir Ya oğlum sen başını ne derde soktun? Adam yüzünden öleceğiz şimdi, arkadaş yüzünden. Bittik abi. Ben silahım da yok yani, silahım olsa hayri alamet alacağım. Yani düzgün bir silahım olsa. Oo. Arkadaş helal. Kafana atlamaya geliyor, dur. Ölme sakın. Sakın ölme. Arkadaşımız çok güçlü arkadaşlar.
Bir pantolonum olsa ben de herkesi keserim önüme gelen. Pantolon ya. Hayır, bir tane bile mi yok? Kimsenin yok. Bacak zırhlı. Bir de oyunda daha herkesin. Oh. Abi kralsın benim için mi? Abi kralsın. Gerçekten kralsın. Kralsın, gel seninle ölmeye bile giderim. Geldim. Geldim. Abi ben full elmas set olabilirim. Ondan korkmazlarsa benden korksunlar. Aa, sandık. <laughs> Ben bütün sandıklara bakıyorum da. 20 tane bifteğim var. Yarısını ona versem mi? Hop hop hop. Sıkıyorsa gel lan. Burada orada biri nasıl öldü anlamadım ama. Tam düşerken kafasına vurdular galiba. 6. Arkadaşlar. Bunları kesemezsek üzülürüm. Bunları kesemem. Kesemem. Kesemem abi. Kesemem. Kesemem. Oğlum takım arkadaşım öldü. Ha, hayır. Oğlum boşluğa düşürdüler. Boşluğa düşürdüler ya. Of. Ne? Geldim, oyun başladı direkt saniyesinde. Hayır. Bunda düşmek istemiyordum arkadaşlar. Altın elma koydu adam galiba. Harbi altın elma mı koydu o? <laughs> Ben öyle gördüm yani. Şöyle şöyle. Onu da alsın artık. Şöyle giydim. Şurada bir demir pantolon görmüştüm de. Ha evet, tamam. Önceki oyunda bulamadığımız şeyi şimdi tekte bulduk. Yani. Boşluğa düşmesem ben var ya keserdim. Aslında birini öldürürdüm o kesin de. İkinciyi öldürür müydüm onunla emin değilim. Neyse, elmas bir parça da olsa var yine. Elmas setimiz. Buradan da ikinci demir pantolonu buldum da. Önceki bölümde bulsaydım, ya önceki oyunda bulsaydım biraz daha faydalı olurdu. Aa, setimiz aynı. Setimiz aynı adamla. Sadece onun pantolonu büyüsüz.
Şunu alalım arkadaşlar. Yukarıda bir arkadaşım bildirim atıp duruyor ama hemen bakamayacağım. Videodayım. Canım görebiliyor mu yukarıda? Görebiliyor muyduk normalde biz yoksa? Neyse. Şurayı da. Onları yenemeyeceğiz. O yüzden dost olmak istiyorum ben. Sadece yol yaptım ben. Ortaya gidelim. Ya oradan git. Niye kimse buradan gitmiyor anlamıyorum. Za. Öldürmeliyim bunu. Canım azalmadı ki, ben keserim bunu. Bir kere daha vurayım. Helal. İkisinin de enchantlı elmas kılıcı var. Hile. Hile. Arkadaş kes onu, kes. Oğlum kaç. Oğlum kovalama, kaç direkt. Arkamızdan full elmas. Arkamdan full elmas set adam geliyor. Neredeyse full. Hayır. Zıplayamadım abi ya. Uf. Ben o adamı boşluğa düşürürdüm mis gibi. Gerçekten. Burada da ortadan ikiye bölünmüş şu balinar var. Bu videoyu bir 20 dakika yapmayı planlıyorum. Yani şu an 10 dakikası yeni doldu. Ben de. Şöyle kask, bot falan filan. Bu set iyi geldi. Ha, bu korumaymış, iyi, bunu bırakma. Ortayı hemen alıp gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çünkü ortaya çok adam gelebiliyor. Altın elmaları al al al. Adam şimdiden geliyor. Oğlum sen kim, bana mı? <laughs> Harbi bana mı abi? <laughs> Bu çok garip oldu. Şu chest'e bakayım. Şu nerede? İki tarafta var, iyi. Kaç. Ayaaaz kaç. Takım arkadaşım gelse biraz indiririz yine de.
Oo, düşüyordum. Ben bu adamı indirmeye giderim var ya. Ya adam zaten beni indirecekmiş. <laughs> Oy, adam sniper. O adamı vurdu ya, helal olsun. Ben vuramam bunu buradan. Aa, bizimki de burada, iyi. Aa, ben de aşağıdayım, çok güzel. Yay. Öldüm. Çok mutluyum. <laughs> Bu bölümde taktik yapacağım söyledim de taktiğe şimdi başlıyorum. Ya ben hareketleri hiç yüklemem, umurumda değil. Benim şey oluyor. Hareketleri yüklüyorum. Başka bir dünyaya girdiğimde bir daha yüklemem gerekiyor. Bir daha, bir daha, bir daha, artık uğraşamayacağım. İster sallasın, ister dans etsin. Bana ne? Bizde iki şey vardır. Biri şu, biri de buraya. <laughs> Başka hareket yoktur. Bu ikisi <laughs> güzel. Şöyle arkadaşlar. Bu el setimiz iyi gitti. Elmastan pantolonumuz da var. Tablette oynadığım için şöyle bütün ekrana tıklayabiliyorum. Mesela buradan bile açarım chest'i veya burayı kırabilirim. Kesemem ki ben. Emanet var mısın? Hadi hadi. Ama bu noob. Ben noob'larla savaşmak istemem. Hadi bay bay. Takım arkadaşı da orada ölmüş. Kaskı da şey yapayım da bari kötü görünmesin. Heh. Yani şu an bizim takım arkadaşımız atlayamamış galiba. Uçmuş boşluğa. Aa, bir arkadaş var. Ya abi niye kaçıyorsun? Team olurduk gerçekten. Üzüyorsunuz beni. <laughs> Şöyle bir oyun oynardık. Elmas kılıçla birbirini bıçaklama oyunu. Çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar, ben şu an saldırı bekliyorum da. Bir saniye, ben kendimi korumaya alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum. O sırada videoyu keseceğim. Şöyle. Arkadaşlar sonunda geldim. Ölmemişim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar neyse fazla rahat. Bir takım falan. Aa, refillenecek şimdi. Tamam iyi. Ben de önce refillenmemiş mi? İyi. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Hah, tamam. Bu maçtan sonra kapatacağım videoyu zaten. Şöyle girelim arkadaşlar böyle. Başından beri yaysız geziyormuşum bu arada. Yeni haberdar oldum. Görünmene, görünmene, görünmene. Kafama. Neyse. Harbi görünmüyor mu? Oğlum her yere attım görün. İyi ben geliyorum. Siz gelmiyorsunuz ben geliyorum be. Galiba arkadaşlar adada saklananlardan. Ha yok saklanmıyor. Lar. Bir kişi değilmiş iyi. Çok iyi. Gerçekten. Şimdi gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Oğlum gel. Hayda arkadaşlar. İşler biraz ciddileşti şimdi. Takım arkadaşı da geldi. Ben şimdiden yiyeyim de şunu yani bir ekstra canla durayım. Knockback yemeyen hile hile. Güzel maçtı. Ya arkadaşlar Skywars'u ben yani çok uzun bir süredir oynuyorum da. O yüzden kazanıyorum da yine hep kazanamıyorum. Onu söyleyeyim. O ucunda durdum. Şöyle bakayım. Uy. Bu son round olsun. Hemen ölsek bile kapatacağım zaten. Chess. Cheese egg. Ya peynir hilesi ya da şey sandık hilesi. İngilizcem çok iyi, orta seviyedir. İyi dedi, iyi kötü dedi, iyi anlayamadım. Chess.
Bir alalım şunları hemen. Güzel çıktı. Öncekilerle aynı şey çıktı burada. Kötü. Ama bir kazma ver, çok mutlu olurum. Hadi. Hayır, öyle kazma değil oyun. <laughs> Oyuna istediğimi açıklıyorum bir de. Demir kazma. İster bana keskinlik 5 elmas kılıç ver. Bana elmas kazma ver. Lütfen. Bunda var mı? Bize elmas ay demir kazma. Başından beri elmas kazma diyormuşum. Bizim arkadaş da blokları hızlı koyan. Oh. Oyun çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben kaçar. Ne yapmak istediğimi anladınız. Bu arada madenlerin şekli de değişti şeyle beraber. Yeni sürüm. Biraz garip geliyor bana. En çok elmas garip geliyor. Elmasın da değişmediğini söylüyor da değişti aslında. Biraz daha yumuşaklık falan eklendi. Ben öyle görüyorum. Bal gibi. Bundan sonra ben bir ya chestplate ya bot yapacağım. Kılıca ihtiyacım yok. Elmas kılıç yapsam bundan güçsüz olur. Hadi bot yapalım. Korkuyorum da biraz ama. Olmak. Oğlum ölmemek için gelme, tamam mı? Ölmek istiyorsan gelirsin. Ha, takım arkadaşım. Bu o muydu? Ben o düşman sanmıştım. Oğlum nasıl gireceğim? Geldim lan. Takım arkadaşıma kim saldırdı? Kim saldırdı? Kim? Evet, siz saldırdınız arkadaşlar da ben ölüyorum. Takım arkadaşım nerede? Hani yardıma gelmişti? Biri ölsün bari. Oh, biri öldü.
Oğlum bir de kapatmış. Aşağı inse öldürecek gerçekten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha böyle videonun gelmesi için de sadece 10 like bekliyorum. Yani sadece 10 like atarsanız memnun olurum. Bay bay.